Onun küçük atölyede kurduğu sanayi yolculuğu yıllar içinde KOBİ patronluğuna dönüştü. Hırslıydı, azimliydi. Genç yaşlarında Ankara Sanayi Odası'nın başkanlık koltuğuna oturdu. Kraliçenin partisine davet edilen tek Türk o oldu. Siyaseti yıllar boyu acımasızca eleştirdi. Ama bir gün rüzgar tersine döndü, masanın diğer tarafına geçti. Peki bu nasıl olmuştu? Gündemden hiç düşmeyen eski bakan Zafer Çağlayan'ın müthiş hikayesi, yine objektif anlatım ve tüm detaylarıyla Efsane İşler'de başlıyor. Mehmet Zafer Çağlayan, Salih ve Muhlise çiftinin çocuğu olarak bin dokuz yüz elli yedi senesinde Muş'ta dünyaya geldi. Aile önce İzmit ardından da Ankara'ya göç etmişti. Gazi Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde okuyan Çağlayan, ailesinin de desteğiyle bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde küçük bir alüminyum doğrama atölyesi kurdu. Çok aktif bir genç olan Çağlayan seksen yedi senesinde Ankara Sanayi Odası seçimlerinde en genç sanayici olarak Oda Meclisi üyeliğine seçilmiş, iki sene sonra ise odanın yönetim kuruluna girmeyi ve başkan vekili olmayı başarmıştı. bin dokuz yüz doksan beş senesindeki seçimlerde ise yine bir ilke imza atıyor ve Ankara Sanayi Odası'nın tarihindeki en genç başkanı seçiliyordu. Evet, artık Ankara iş dünyasının çok ses getiren bir başkanı vardı. Öylesine aktifti ki, onun yönetimindeki oda, KOBİ'lerle ilgili yaptığı çalışma ve önerilerinden dolayı en başarılı kuruluş seçilmişti. doksanlar Türkiye'de siyasi istikrarsızlığın had safhaya ulaştığı yıllardı. Ekonomideki dalgalanmalara sesini yükselten iş dünyası temsilcilerinin başında da Zafer Çağlayan geliyordu. Bu süreçte KOBİ'lerin desteklenmesi için adeta çırpınan Çağlayan'ın yaptığı sert eleştiriler ve getirdiği öneriler basında oldukça sık yer bulmaktaydı. Özellikle siyasi partilerle ilgili, ben babam gibi oy vermeyeceğim. Babam hep aynı partiye oy verirdi. Milletvekillerinin performansına bakacağım. Benim parti fanatikliğim yok, ülke fanatikliğim var. Açıklaması oldukça ses getirmişti. doksan dokuz senesinin on yedi Ağustos gecesi yaşanan ve ülkeye büyük darbe vuran deprem sonrası hükümetin gündeme getirdiği ek vergiler iş dünyasında büyük tepkiye neden olmuştu. İş dünyası zaten iyice bozulmuş olan ekonomik ortamda ek vergiye şiddetle karşı çıkıyor ve iktidara ekonomik muhtıra veriyordu.
İşte bugünlerde Zafer Çağlayan da bedelli askerlik önerisi getirmiş, iki yüz bin kişi bunun için sırada. Her birinden on beş bin mark alınsa üç milyar mark toplanır demişti. Çağlayan'ın en fazla ses getiren açıklamalarından biri de ekonomik anayasa talebi olmuştu. Türkiye'nin en büyük sorununun ekonomi olduğunu savunan Çağlayan, düze çıkabilmek için mutlaka bir ekonomik anayasaya ihtiyaç olduğunu iddia etmekteydi. Ekonomik durumun vahim olduğunu ve böyle devam etmesinin mümkün olmadığını savunuyor, eğer önlem alınmazsa bunun sonunda ciddi sosyal sıkıntı yaşayacağız diyordu. Siyasete veryansın etmekte, partilerin iş adamlarını özellikle aday göstermeyerek politikadan tasfiye ettiği suçlamasında bulunmaktaydı. Ayrıca ülkede yaşanan enflasyonun yegane sorumlusunun da kamuda yaşanan israf olduğunu savunan Çağlayan, Türkiye'de israf ve bürokrasi diktatörlüğü var. Bu diktatörlük mutlaka yıkılmalı diye bağırıyordu. Düzenlemeler yapılırken namussuzlar namuslulardan daha hızlı davranmıştır. İnsanlar bir ülkede vergi vermek için bile rüşvet veriyorsa bunda bir iş var demektir. Sözleri de çok konuşulmuştu. Çağlayan'ın doksanların sonlarında iş dünyası içinde yapılan anketle ilgili açıklaması da oldukça ilgi çekmişti. Ekonomide yaşanan bozulmanın iş adamlarını çok fazla etkilediğinin ortaya çıktığını belirten Çağlayan, anket sonuçları gösteriyor ki sanayicinin vücut kimyası bozulmuş. İş adamlarının alkol ve sigara tüketimi arttı. Türkiye'de birçok sektör kaybederken tekel ve sağlık sektörleri kazanıyor diyordu. iki bine girildiğinde özellikle banka hortumlama nedeniyle iş dünyasına yapılan operasyon ve tutuklamalarda da tepkisini ortaya koymuştu. Sürdürülen operasyonların sadece iş adamları ile sınırlı tutulmasının son derece rahatsız edici olduğunu söylüyor, yolsuzluklar politikacı bürokrat ve sözde iş adamı üçgeninde gerçekleşir. Bu nedenle yolsuzluklarla mücadele bu üç sac ayağında sürdürülmelidir. Çıban delinmeden, neşter vurulmadan bu pislikten kurtulamayız diyordu. Türkiye iki bin iki senesinde yapılan seçimlerde AK Parti'nin iktidara gelmesiyle bambaşka bir döneme geçmişti. Evet, uzun yıllardır siyasette istikrar özlemi çeken iş dünyasının arzusu da nihayet gerçekleşmiş, koalisyon dönemleri sona ermişti.
İşte bu süreçte Zafer Çağlayan da iktidarı destekliyor ancak eleştiri ve görüşlerinde de çekingen davranmıyordu. Görüş ve talepleriyle ilgili sık sık Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a mektuplar yazmakta, bakanlarla bir araya gelmekteydi. Yeni iktidara yaptığı eleştirilerden biri de Merkez Bankası, B D D K, Halkbank ve S P K'nın İstanbul'a taşınması konusunda olmuş, bunun ekonomiye hiçbir faydası olmayacağını savunan Çağlayan, bu işler benim kanıma dokunuyor diyerek buna engel olmak için Ankara platformu kurma hazırlığına başlamıştı. Yeni hükümetin enflasyonu düşürmek için uyguladığı planla ilgili bir rapor hazırlatan Çağlayan'ın bu raporun tanıtım toplantısında söylediği sözler de uzun süre gündem oluyordu. Yüksek enflasyonu uzun eteğe benzeten Çağlayan, uzun etek hem bacakları örter hem de uzun etek giyen bir bayanın oturup kalkarken dikkatli olmasına gerek yoktur. Kolay frikik verilmez. Ancak etek boyu kısalınca hem selülitler görülebilir hem de oturup kalkarken dikkatli olmak gerekir. İşte düşük enflasyon da benzer bir dikkat gerektirir ifadeleriyle dinleyenleri çok şaşırtmıştı. İşte tam da bu sıralarda çok ilginç bir haberle daha gündem oldu. iki bin üç senesinde İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in taç giyişinin ellinci yıl dönümü şerefine Buckingham Sarayı'nda düzenlenen partiye davet edilen tek Türk Zafer Çağlayan'dı. Aynı günlerde İngiltere Büyükelçiliği, ticari vize işlemleri için onun başkanlığını yaptığı Ankara Sanayi Odası'na da yetki vermişti. İşte bu davet günlerce konuşulmuş. Hatta İngiltere dönüşü Başbakan Erdoğan'ın kendisine kraliçenin soyundan diye espri yaptığını söylemişti. Diğer yandan Başbakan Erdoğan'ın yurt dışı gezilere götürdüğü iş dünyası temsilcilerinden biri olan Çağlayan'ın adı, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanlığı için geçmeye başladı. İddialara göre mevcut TOBB başkanından memnun olmayan Başbakan Erdoğan, Çağlayan'ın bu koltuğa oturmasını istemişti. Ancak o bu iddiaları yalanlayacak ve ben zaten TOBB başkan vekiliyim. Rifat Bey'le çok uyumluyuz. Dolayısıyla şu an için böyle bir şey söz konusu değil açıklamasında bulunacaktı.
iki bin altı senesinde Sabancı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Güler Sabancı'nın Türkiye'de elektrik ucuz açıklamasına da çok sert tepki göstermişti. Sanayiciyi en fazla zorlayan maliyetlerin başında elektriğin geldiğini savunan Çağlayan, ben tahmin ediyorum ki Güler Sabancı'nın kullandığı enerjinin tarifesi bizden farklı. Ben hükümete diyorum ki, arkadaş, Güler Sabancı'ya nereden veriyorsan bana da oradan ver. Diğer yandan, Türkiye'de enerjinin doğalgaz lobisi tarafından kontrol edildiğini de savunan Çağlayan'ın, Türkiye enerji konusunda aldatılmış, kirletilmiş bir ülkedir. Aynen morfin, eroin bağımlısı gibi doğalgaz bağımlısı yapılmış. Sözleri de o dönem hem siyaset hem de kamuoyunda büyük yankı uyandırıyordu. Üstelik hükümetin enflasyonu önlemek adına aldığı faiz kararlarını da eleştirmekte, sanayicinin rekabet gücünü kaybetmek üzere olduğunu haykırmaktaydı. Hiç sözünü esirgemeyen, hükümeti, ekonomiyi, büyük patronları, bankaları çok sert şekilde eleştiren, KOBİ'lerin sözcüsü bu başkanın iki bin yedinin Haziran ayında AK Parti'ye katıldığı haberi büyük şaşkınlık yarattı. AK Parti'den davet aldığını söyleyen Çağlayan, bu elimi taşın altına bir sanayici olarak değil, siyasetçi olarak koymak demekti. Her tarafta fabrika bacalarının tütmesini, her gencin iş bulmasını istediğim için buradayım açıklamasında bulunuyordu. Çağlayan'ın siyasetteki yükselişi, bundan bir ay sonra yapılan seçimlerde milletvekili ve hemen akabinde Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'na getirilmesiyle sürdü. Bakanlık görevine çok hızlı başlamıştı. Türkiye'nin beş sene önce bıyıklarını kaybettiği için yönünü bulamayan bir kediye benzediğini ama şimdi yolu bulacak antenleri olduğunu iddia ediyordu. Daha ilk günlerden hedefini belirlemiş, iş dünyasına istikrar, istihdam, yüksek teknoloji, yüksek katma değer ve yüksek rekabet gücü sözleri vermişti. O artık sadece iş dünyasının değil, tüm Türkiye'nin hemen her gün defalarca duyduğu, gördüğü bir isimdi. Yaptığı her konuşmada tıpkı oda başkanlığında olduğu gibi ses getirmekteydi. Ancak işte bugünlerde halen şirket ortaklığı bulunduğu iddiaları gündeme geldi. İşte bu iddialara ben uzaydan gelmedim. Sanayici olmam ve Sanayi Odası Başkanlığından dolayı Sayın Başbakan tarafından bu göreve getirildim. otuz yılımı verdiğim ve geçim kaynağım olan şirketimin hissedarı olmam kadar doğal bir şey olamaz yanıtını vermişti.
Zafer Çağlayan, AK Parti hükümetlerinin kabinesinde iki kez Sanayi ve Ticaret Bakanlığı, bir kez de Ekonomi Bakanlığı görevlerinde bulundu. Ancak on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç sürecinde İran asıllı iş adamı Reza Zarrab ile ilişkileri üzerinden yolsuzluk ve rüşvet iddialarının merkezindeki isimlerden biri olarak gündeme geldi. Soruşturma dosyalarında Zarrab tarafından kendisine saat, takı ve çeşitli maddi değerlerde hediyeler verildi. Ayrıca Türkiye'de altın ticareti ve para transferleri üzerinden sağlanan ayrıcalıklarda etkili olduğu iddia edildi. Bunun üzerine bakanlıktan istifa eden ve mecliste fezlekelerle ilgili görüşmeler kapsamında konuşan Çağlayan şunları söylüyordu. Bunları konuşarak aslında suç işliyoruz. Büyük bir iftira, büyük bir yalanla karşı karşıyayız. Hediye saat alan, hediye saat veren, aldı diyen namerttir, müfteridir. Ben elli altı yaşındayım. İstersen bunu da alabilirim. Alabilecek güçteyim. Bahse konu saatin bedeli tarafımca ödenmiş ve mal beyanıma girmiştir. Diğer yandan Çağlayan'ın bakan olduktan sonra şirketinin dış cephelerini giydirdiği sayısız bina arasında Halkbank Genel Müdürlüğü, Diyanet İşleri Başkanlığı, Dikmen Polis Evi, AŞTİ, M H P Genel Merkezi, Diyarbakır Havaalanı gibi önemli kamusal binaların olduğu da iddia edildi. iki bin on beş senesinin Ocak ayında Zafer Çağlayan'ın da aralarında bulunduğu dört eski bakanın Yüce Divan'a gönderilmesi oylaması ise mecliste reddedildi. Aradan yaklaşık dört yıla yakın bir zaman geçtikten sonra Zafer Çağlayan için şok haber A B D'den geldi. Zafer Çağlayan, Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklu yargılanan Reza Zarrab davasına sanık olarak eklenmiş ve hakkında resmi tutuklama kararı çıkarılmıştı. Kararla ilgili bazı gazetecilere konuşan Çağlayan'ın, "Ben A B D'deki o davayı tanımıyorum. A B D vatandaşı değilim. Benimle ilgili tutuklama kararı da paçavradır" dediği iddia edildi. Yaşananların ardından kendi iş ve özel hayatına geri dönen Çağlayan, gözlerden uzak bir yaşamı seçmiş ve yıllar sonra ilk kez sakal da bırakmıştı. Ancak iki bin yirmi üç senesinde fotoğraflarıyla gündeme gelen Çağlayan'ın son hali ise görenleri epey şaşırtmıştı. Evet, bu hikayenin kahramanının yaşadığı yükselişler ve sarsıcı kırılma anlarının ardından geriye şu soru kalmıştı. Küçük bir KOBİ patronluğundan, Türkiye'nin en güçlü iş örgütlerinden birinin başkanlığına, oradan da devletin en kritik koltuklarına oturan Zafer Çağlayan, tarih sahnesinde hangi yönüyle hatırlanacak? İş dünyasında reformları savunan kararlı bir aktör mü, yoksa hakkında söylenenler iddiadan ibaret de olsa tartışmalı bir siyasi figür olarak mı?
Cevabı belki zaman verecek. Ama kesin olan şu ki, Çağlayan'ın hikayesi Türkiye'nin son otuz yılına işlenmiş en çarpıcı portrelerden biri olarak tartışılmaya devam edecek. Bir yaşına giren kanalımız sayenizde büyüyor. Bize destek olmak için lütfen beğeni tuşuna basıp abone olup bildirimleri açın ve birkaç kelimeyle de olsa yorumlarınızı esirgemeyin. Böylece bizi çok daha fazla teşvik etmiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.